Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım. Bugün mazbatamızı aldık. Bütün Kars'a ve ülkemize hayırlı olması, uğurlu olmasını diliyoruz. Tabii bu mazbatada şu anda yanımızda olan arkadaşlarımızın dışında, şu anda yanımızda olmayan il ilçe örgütlerimiz, gerçekten yerelimizde çalışan binlerce arkadaşımızın emeği var, alın teri var. Ben bir kez daha hepsine birer birer tek tek teşekkür etmek istiyorum. Ee, inanıyoruz ki biz bu mazbatayı aldık ve Kars'ın birinci partisi olduk. Bundan sonra da yolumuza çok güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Kars'ın sesini, Kars'ın sözünü, Kars halkının bütün beklentilerine cevap olmak için canla başla il ilçe örgütlerimizle hep beraber çalışacağız. Şimdi önümüzde ikinci tur var. Bunun ikinci turun ilk adımını attık. yirmi sekiz Mayıs'ta da çok daha büyük bir mazbatayı, ülkenin özgürlüğünün, demokrasisinin, barışının, geleceğinin mazbatasını alma umudunu taşıyoruz. Bunun için bir kez daha herkese yirmi sekizinde sandıklara oyunuzu kullanmaya, ülkenin demokrasisi için taraf olmaya da davet ediyorum. Bir kez daha bütün Kars halkına, bütün çalışma arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. Bu mazbatayı en fazla hak eden tabii ki ilçe, il başkanımız ve onun oğlu olan Aram'a özel olarak da takdim etmek istiyorum. En büyük mazbata Aram'a.
Bozmuyoruz.